Kanlıca'dayız. Kanılarla yoğurt getirildiği için buraya Kanılıca, sonradan Kanlıca'ya dönüşmüş Osmanlı döneminde. Bir de kan kırmızı yalılarıyla meşhur. Bu arada devlet ricalinin yalıları kırmızı renkli olurdu yalıları. Bakın yukarıda mezar taşları var beyaz beyaz ağaçların arasında. Burası Mihrabat koyu, koruluğu. Bu beyaz beyaz mezar taşlarından bir tanesi de Barış Manço'ya ait. Burada metfundur. Şimdi tam benim hizamda şu kıpkırmızı yalı ise şu minik yalı, minik serçenin yalısı. Kahverengi ile beyaz yalı arasında olan kırmızı Sezen Aksu'nun yalısı. Solundaki Ferruh Efendi yalısı kahverengi olan bu sağ taraftaki beyaz büyük yalı ise Sadrazam Kadri Paşa yalısı. Sağında terası olan, balkonu olan yalı. Sultan Abdülaziz dönemi sadrazamıydı. 90'lı yıllarda dev bir gemi çarpmıştı buraya. Bakın düşünün, misafirlerinizle otururken bir davetsiz misafir daha geliyor yalıya, dev bir gemi çarpıyor. Bu yüzden yalılarda oturmayı pek tavsiye etmiyoruz. Karpuz gibi ikiye ayırmış yalıyı. Yeniden yapılıyor tabii ki. Yanındaki bu taraftaki kırmızı yalı Cem Boyner'e ait. Şu kirli sarı renkte var ya, kirli yeşil gibi Avukat Emcet Ağıt yalısı. Onun solundaki, sağındaki 3 katlı, ortası girintili, 3. katında balkon olan ise Prenses Rukiye Yalısı. Sadullah Paşa'nın hanımı Necibe Hanım gelinine yüz görümlüğü hediyesi olarak vermişti bu yalıyı. 90 milyon dolar yüz görmenin ücreti, yalının ücreti. Mihrabat koyudur burası. Yankı sesiyle meşhur. Bir de Şeyhülislam Bahai Efendi'nin yalısı da burada. İntikam dizisi orada çekilmişti. Bu Şeyhülislam 4. Mehmet zamanında yaşamış ve ilk defa sigaraya helal fetvasını veren Şeyhülislam. Kalender bir Şeyhülislam'mış. Sigara haram diyen onca mollanın yanında bu Şeyhülislam helal dediği için, yani haram değil dediği için en azından kendisine kafir, dinden çıktın falan diyorlar. O da diyor ki bize kafir diyenin kendinde iman olsa, dahliden dinimize bari Müslüman olsa. Hani günümüzde kullandığımız bir tabir, dinime seven Müslüman olsa diyoruz, dinime müdahale eden Müslüman olsa. Aslı budur. İlk o Şeyhülislam söylemiş, Şeyhülislam Bahai Efendi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün altındayız. Köprünün üst tarafına bakın, şu bayrağımızın dalgalandığı tepeye. Orada buradan görülmese bile iki tane yan yana duran ağaç var. Semtin ismi Otağtepe. Fatih Sultan Mehmet ilk Otağı Hümayun'unu orada kurmuştu. Yani İstanbul'un fethi için otağını kurduğu mekan. Ve o meşhur cümlesinde bu tepede söylemişti. Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır. 20 yaşındaydı o sırada.
Bakın şu kırmızı yalıya bakın, paramparça olmuş olan Hekimbaşı Salih Efendi Yalısı. 2018 yılında bu yalıya gemi çarptığında TRT'de anlatan yine bendim. Seyrettiniz mi bilmiyorum o yalıyı anlatan TRT'de. Hala o yalının sahibi Hekimbaşı Salih Efendi'nin torunlarıdır. Yukarıdaki tekrar yalıya ağaçlara dönüyorum. Bu iki ağaç yan yana duran iki ağaç Fatih ve şahlanmış atı görüntüsünde. Ve birkaç kişi rüyalarında görmüşler, anlatıyorlar. Diyorlar ki Fatih diyordu ki ben hala Otağtepe'den gözetliyorum İstanbul'u. Kim benim gölgeme dokunursa ağaçları kastediyor. Atımla üzerine yürür, kılıcımla tepelerim. İşte o yüzden kimse dokunamıyor ağaçlara. Orada sarı kepenkleri olan beyaz iki katlı yalı, önünde lacivert kayık var. Mustafa Koç'un yalısı, şimdi Ali Koç'un oldu, rahmetli Mustafa Koç. Bir ilerisindeki Demirören yalısı, şu hep etrafı tamamen kapatılmış olan tadilat halindeki yalı ise Boğaz'ın en yaşlı yalısı Amcazade Hüseyin Paşa yalısı. Ta 2. Mustafa 3. Ahmet Lale döneminde yapılmış bir yalının tek bir odası sadece. Yani upuzun sağa doğru devam eden bu yalıdan bir tane odası, divanhanesi kaldı günümüze. Ali Ağaoğlu şimdiki sahibi. Yalıyı yaptıran Sadrazam Padişah, düzeltiyorum. Yalıyı yaptıran Sadrazam Amcazade Hüseyin Paşa iki padişah ve üç sadrazam burada ağırlamıştı. Karlofça Anlaşması döneminde yapılıyor bu yalı. Şu sarı renkli olan Zarif Mustafa Paşa yalısı, şu andaki sahibi Demet Sabancı. Bu yalının içerisinde havuz da var. Osmanlı döneminde hanımlar rahatlıkla Boğaz'da yüzemedikleri için böyle içinde havuz olan yalılara gider yüzer, sonra üst kata çıkarak meyvelerini yiyip böyle serinlerlerdi. Onlardan birisidir Zarif Mustafa Paşa yalısı. Buna da gemi çarpmıştı bir dönemde. Kırmızı olan onun selamlık kısmıydı. Harem, selamlık ayrı ayrı binalar ya. Sol tarafta da onun Mehtabiye Köşkü vardı. Şu anda farklı kişilere ait artık. Günümüzde şu anda Anadoluhisarı'na geldik. Karşımızdaki şu koyu sarı renkli olan Bahriyeli Sedat Bey yalısı. Tarihi olan yalıları anlatıyorum bakın. Çanakkale Savaşı'nda torpidolanan ve batırılan Mesudiye zırhlısından kurtulan askerlerimizden birisiydi Bahriyeli Sedat Bey. Mustafa Reşit Paşa yaptırmıştı bu yalıyı kızı için, Sadrazam Mustafa Reşit Paşa. Şu anda Doğuş okullarının sahibi Doğu Gözaçan sahibi. Sağ taraftaki beyaz yalı Rıza Bey yalısı, modacı Neslihan Yargıcı da bu yalıda kiracı olarak oturmuştu. Siyah meraklısı modacının beyaz yalısı. Zıtlıklar içinde ahenk. Karşımızda Anadolu Hisarı'nı görüyorsunuz. Önünde İlyas Bey yalısı, Pembe Yalı diye de bilinir. Şu anda kafeterya oldu. Bakın şezlonglardan, şemsiyelerden anlaşılıyor zaten. Gri apartman gibi olan birinci katında balkon var. Erdal İnönü'nün yalısı, Komodor Remzi Bey yalısıdır bu. En son Erdal İnönü, sonra hanımı Sevinç İnönü bu yalıda oturuyordu. Türk Eğitim Vakfı'na bağışlandı. Arka tarafında Anadolu Hisarı'nın ilk namazgahı var ve Anadoluhisarı da Yıldırım Bayezid tarafından İstanbul'un ikinci kuşatılmasında yapılmıştı. 4 defa İstanbul'u kuşatan Yıldırım Bayezid ikinci kuşatması esnasında şol mekanda güzelce bir hisar yapıla dediği için bu hisarın ismi de Güzelce Hisar oldu. Fakat maalesef iki duvarını kırdılar, ortasından yol geçiyor. Yol geçen hisar oldu şu anda. Böyle tarihi bir eserin ortasından yol geçirdiler. Şuradaki Göksu Deresi. Şimdi iki güzel şey daha anlatacağım bakın. Göksu Deresi Osmanlı döneminde plajı ve patlıcanıyla meşhurdu. Bir de testileriyle. Çamuru çok güzel çünkü Göksu testileri yapılırdı burada. Bir de o yakışıklı Osmanlı katipleri, zabitleri yukarı kıvrımlı bıyıklarıyla, başlarındaki fesleri İstanbul'un kıyafetleriyle buraya gelirler çapkınlık yapmaya. Osmanlı hanımefendileri yine buralara gelirler o dantel şemsiyeli, süslü feraceleri kıyafetleriyle. Pahalı halıların serildiği yeşilliklerin üzerinde akşamlara kadar eğlenilir, pilavlar döktürülür, lokmalar pişirilir. Sonra akşam güneş battıktan sonra Santuri Ali Ufki Bey, Buhurizade Mustafa Itri Efendi, Tamburi Cemil Bey gibi dev üstadlar meşk ederler. Musiki fasılları akşamlara kadar devam eder. Ağaçlara kandiller yakılır. İşaret diliyle insanlar hep birbirlerine mesajlar gönderirlerdi. İşaret diliyle ilgili Ahmet Rasim uzun uzun anlatmıştır. Birkaç örnek vereyim. Bana bakın şimdi. Mesela elleri kenetleme şu şekil. Seninle buluşmak istiyorum anlamına gelirdi. Elini dudağına götürme, konuşabilir miyiz bir yerde? Bir ağaca mendil asma ise gönlüm sende demektir. Ağaca astığı andaki o saat, ertesi gün o saatte buluşacaklar orada demektir. Bakın bu mesajlar çok iyi anlaşılıyor. Bir bayan saçlarını topuz yaptıysa eğer uzak bir yerde oturuyor. Açtıysa saçı açıksa, topuz değilse bu çevrede oturuyor anlamına gelir. Hatta kol kola bir beyzade ile bir hanımefendi yürürlerken eğer şemsiyeyi hanımefendi sola doğru çevirmeye başladıysa o dantelli şemsiyesini, artık bugünlük kafi, yarın devam ederiz. Sağa doğru çevirmeye başladıysa biraz daha devam edelim manasına geliyordu. Bir de elini kaşına götürmek, yandaki çaktı artık işaret gönderip durma anlamına gelirdi.
Çünkü o zamanlar çok rahat konuşamıyorlar tabii. Bununla ilgili hikayeler var. O biraz beklesin. Küçük Su Kasrı'na bakın. 8 odalı bu kasrı Sultan Abdülmecit yaptırmıştı. Sadece gündüzleri kullanmak maksadıyla yaptırdığı için içerisinde banyo, mutfak, hamam, yatak odası yok. Yine de idare ederiz diyorsanız <laughs> günümüzde müze tabii ki. Kıbrıslı Yalısı'na bakın, şu geniş olan. Ortası iki katlı, sağı solu birer katlı Kıbrıslı Mehmet Emin Paşa Yalısı. Şimdi onunla ilgili ilginç bir şey anlatacağım. Yahya Kemal bu yalıya 3 günlüğüne misafir olarak gelmişti. 3 sene kaldı. Çünkü yan yalıda şu önünde beyaz kayığın bulunduğu Abut Efendi yalısında sevgilisi Belkıs Hanım oturuyordu. Bir gün Yahya Kemal bu yalının önünden kayıkla geçiyor, süzüle süzüle. Yalının pencereleri açık, içeriden eğlence sesleri geliyor. Belkıs Hanım arkadaşlarıyla eğlencede, Yahya Kemal'in gözü pencerede. Acaba bir pencereye çıkar mı diye. Fakat o dönemlerde tabii öyle ıslık çalmak falan asalete aykırı. Eğer haberi olsaydı Belkıs Hanım da cama pencereye çıkar tabii ki ama Yahya Kemal diyor ki haberi olmadı, dön bir kez daha geçelim. Kayıkla süzüle süzüle bu yalının önünden bir kez daha geçiyorlar. Tekrar Yahya Kemal pencereye bakıp duruyor. Belkıs Hanım çıkar mı cama diye ama çıkmıyor. Hadi bir kez daha geçelim. Dönüyorlar, bir kez daha geçiyorlar. İkinci, üçüncü, dördüncü. Artık Belkıs Hanım'ın çıkmayacağına kanaat getirince o duygu yoğunluğuyla cebinden çıkardığı bir kağıda şu şiiri yazıyor Yahya Kemal. Şen kahkahalar yükseliyorken evinizden, bendim geçen ey sevgili sandalla denizden. Gönlümce uzaklarda bütün bir gece sizden, bendim geçen ey sevgili sandalla denizden. İşte bu şiirin yazıldığı yer o beyaz yalının Abut Efendi yalısının önüdür. Bir şey daha söyleyeyim. Az önce Mihrabat Tepesi'ni gördünüz ya, Boğaz'ın o bayrağımızın dalgalandığı yere bakın. Orası Otağtepe, bir ilerisindeki yer, yani iki köprüyü aralarına almışlar. İki güzel tepe. Otağtepe ve Mihrabat Tepesi. Ve Mihrabat Tepesi'nden yazmıştı o diğer meşhur şiirini Yahya Kemal. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Baktığı tepe Mihrabat Tepesi. Karşımızdaki gri büyük yalı ise Edip Efendi Yalısı, Kandilli sahillerini yakıp yıkan yangından tek kurtulan yalı odur. Eşi Pakize Hanım'a hediye etmişti bu yalıyı. Edip Efendi Maliye Nazırı'ydı 2. Abdülhamit döneminde. Paramparça dizisi de burada çekildi.
Şu andaki sahibi Ebru Mengenecioğlu, yalının sahibi. Bu şişme bot şeklindeki yalılar ise Sabancıların ikiz yalıları, Kaya Sabancı ve Yalçın Sabancı'ya ait. Bunlar Türk evi üslubunda yapılmamış. Alman mimari üslubu, biraz da şişme bot şeklinde sanki. Türk mimari ev üslubunu andırmıyor. Ve yukarıda bayrağımızın sağ tarafında Adile Sultan Kasrı, 2. Mahmud'un kızı Adile Sultan Mehmet Ali Paşa ile evlenmişti. Çok çapkın bir kocası vardı. Çapkınlık yapmaya kocası o az önce gösterdiğim Göksu Deresi'nin olduğu yerlere gidiyor. Ve işaret dilinden bahsettim ya, bakın. Böyle o dönemler hanımlar çok kapalı ya. Yürüyüşüne hayran kaldığı ve sadece gözleri, peçe var çünkü. Sadece gözlerini gördüğü o iri gözleriyle, uzun kirpikleriyle, baygın bakışlarıyla hayran kaldığı bir hanımefendiye mendilini cebinden çıkartıp bir ağacın dalına asıyor. Ne manaya geliyordu? Yarın bu saatte burada buluşalım. Hanımefendi de geliyor. O manken gibi yürüyüşüyle geliyor. Öyle bir yürüyüşü varmış ki o ağacın dalından mendili alıyor. Bu da demektir ki kadın da ona karşı boş değil. Yarın o saatte buluşacaklar. Mehmet Ali Paşa eve gidince, o zamanlar işler çok yavaş ilerliyor. Şimdiki gibi çok hızlı değil tabii. Eve gidince çok mutlu tabii. Yarın güzel bir hanımla buluşacak. Bugün gözlerine hayran kaldığı, yürüyüşüne, edasına, endamına, tarzına, tavrına hayran kaldığı bir hanımefendiye mendil uzattı. O da kabul etti. Fakat bir bakıyor eve geldiğinde o dala astığı hanımın da aldığı mendil evde duruyor. Bu mendil buraya nasıl geldi? Meğer o beğendiği hanım kendi hanımı Adile Sultan'mış. Bu kadar evden uzak, bu kadar hanımını gözlerinden dahi tanıyamayacak kadar hanımına bigane Mehmet Ali Paşa. Tabii evde çıkan hırgürün boyutunu bilmiyoruz ama boşanmıyorlar, merak etmeyin. Şu anda Eyüp'te aynı türbede metfundura. İşte o Adile Sultan'ın kasrı. Benden sonra kasrım okul olsun demiş. Abisi Abdülaziz tarafından yaptırıldı o kasır. Okul oluyor Kandilli Kız Lisesi. Nükhet Duru, Türkan Saylan, Ayşegül Aldinç bu okuldan mezun işte. Ve daha birçokları. Sonra yangın geçirince Kandilli Kız Lisesi taşınıyor. Sabancılar restore ettiği için de burayı Sabancı Kültür Merkezi yaptılar. Vanike'ye geldik. Hadi siz biraz dinlenin, yoruldunuz.